Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı, havanın detaylarını konuşacağız hep birlikte. Şu anda sıcaklık genel olarak Temmuz normallerinin üzerinde. Temmuz ayı normallerinin tüm Türkiye'de yüksek sıcaklıklar, üzerinde sıcaklıklar ölçüyoruz. Ve tabii normallerin üzerinde olmasının ötesinde bir de sıcak alarm eşiği artık Türkiye'nin neredeyse <laughs> tamamında bile diyebiliriz. Pek çok noktada sıcak alarmla mücadele halindeyiz. Sadece Karadeniz sahili ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi 35 derecenin altında rakamları ölçecek. Onun dışında her yer sıcak alarm halinde. Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Artvin, Kars, Ardahan yağmurlu bugün. 5-20 kilo kadar bir yağış olasılığı söz konusu. Öyle kuvvetli bir yağmurdan da söz etmiyoruz. Hafif sağanaklar var. Tabii fakat bunun dışında kalan alanlar sıcak alarm eşiğinde. Her yerde hava bolca güneşli, açık ve sıcaklık sıcak alarm seviyesinde, yani 35 derecelik o kritik eşiğin üzerinde. Şimdi baktığımız zaman tabii 35'in üzerini geçtim, 40 derecelerin ölçüldüğü lokasyonlar var. Denizli 40, Aydın, Diyarbakır 40, Denizli ve Aydın 41, Şanlıurfa 41, Manisa 42 derece olacak günün en sıcak saatlerinde. Ve tabii bir de bağıl nem var biliyorsunuz. Bağıl nem dediğimiz kavram hissedilen sıcaklığı çok fazla etkileyebiliyor. Bağıl nemin yükselmesi demek havanın taşıyabileceği nem miktarının da maksimum seviyeye yaklaşması anlamına geliyor. Havanın taşıyabileceği bir maksimum nem oranı var. Ona ne kadar yakın olduğumuz bağıl nemi gösteriyor. Ve bu da demek oluyor ki bizim biraz bunalacağımız anlamına geliyor. Şu anda %40'larda bağıl nem İstanbul'da. 33 derece bir termometre sıcaklığı var. %40 bağıl nemle otomatikman 34 derece, 34-35 derece hissediyoruz. Yine Adana'da bağıl nem etkisi önemli. Adana 35 dereceyken %45 bağıl nemle 39 derece hissediliyor. Antalya 39 dereceyken %42 bağıl nemle 36 hissediliyor. Şimdi bağıl nem biliyorsunuz yani hissedilen sıcaklığı etkileyen bir kavramken asıl o sırada ne yaptığınız, nasıl bir aktivite içerisinde bulunduğunuz çok çok daha önemli. İşte yaşınız, kilonuz, sağlık durumunuz, cinsiyetiniz hatta ve nasıl bir aktivite içerisinde bulunduğunuz, hatta o günkü beslenme durumunuz, belki vücudunuzda ne kadar su bulunduğu ve kıyafetleriniz, bunların hepsi hissedilen sıcaklığı etkileyen faktörler. Ama tabii temelde bağıl nem etkisi herkes için geçerli bir hissedilen sıcaklık artırıcı faktör. Rüzgar ve bağıl nem Herkesin hissedeceği sıcaklığı etkilerken kişiye özel olarak değişken bir takım faktörler de hissedilen sıcaklığı etkileyebiliyor. Dolayısıyla bugünün tablosu genel olarak yüksek sıcaklıkların ölçüleceği bir duruma işaret ediyor. O yüzden gerçekten zorlayıcı rakamlar var. Bağıl nem özellikle işte İstanbul, Adana, Antalya gibi bazı illerde biraz yükseliyor ve bu hissedilen sıcaklığı biraz yukarı yönlü etkileyecek. Ve rüzgara baktığımızda öyle çok kuvvetli de bir rüzgardan söz edemiyoruz Türkiye geneline baktığımızda. Bugün ve yarın rüzgar sakin, Perşembe günü rüzgar hareketlenecek, onu da söylemeliyim. Genel Türkiye tablosunda çok kuvvetli bir rüzgar paterninden söz edemiyoruz. Şimdi yarının tablosuna baktığımız zaman Perşembe'ye birazdan geleceğim. Rüzgar artışı başlayacak dedik ama Perşembe çok daha farklı konular da var. Şimdi yarının tablosunda Artvin, Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır çevresinde yağmur var. 20 kilo yağış olasılığı söz konusu. Onun dışında kalan her yerde bolca güneşli. Yine Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Doğu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri sıcak alarm seviyesinde olacak yarın da. Termometreler 35 derece ve üzerini gösterecek. Yarın haftanın en sıcak günü, unutmayalım. Yarın hatta haftanın son sıcak günü de olabilir. Hem en sıcak hem son sıcak günü. Sıcaklık yükselişinin böyle pik yaptığı bir gün olacak yarın ve sonrasında Perşembe günü sıcaklık düşüşe geçecek. Soğuk cephe geliyor çünkü Perşembe günü. Şimdi yarının tablosunda Sakarya, Batman 40 derece, Kilis 40 derece olacak. <clears throat> Balıkesir, Manisa, Aydın ve Diyarbakır 41 derece olacak gölgede ve günün en sıcak saatinde bu rakamlar ölçülecek. Sakarya ve Denizli ise 42 derece olacak. Artık 40'lık eşik, 35 zaten çok noktada aşılıyor ama 40 dereceyi de zorlayan lokasyonlar olacak bunlar. Şimdi Perşembenin durumu oldukça kritik. Neden? Çünkü Perşembe günü soğuk cephe başlıyor. Soğuk cephe geçişi Türkiye'nin batısı itibariyle, Trakya itibariyle kendisini gösterecek ve sıcaklığı Perşembe günü düşürmeye başlayacak. 5-6 derecelik düşüşler bekliyor bizi. Ne zaman? Perşembe günü 5-6 derecelik bir soğuma periyodu Perşembe günü itibariyle başlayacak. Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Ardahan ve Kars çevresinde hava yağmurlu olacak. 20 kiloluk bir yağış beklentimiz söz konusu. En fazla 20 kilo. Yani 5-20 kilo arasında değişecek, metrekareye düşecek yağış miktarı. Ve tabii Perşembe günü sıcaklık azalacak. Evet, soğuk cephe geliyor ama sıcak alarm eşiğinden tam anlamıyla çıkacak mıyız? Hayır. Yine Ege, Akdeniz, İç ve Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu sıcak alarm eşiğinde kalmaya devam edecek. Aydın, Siirt, Gaziantep, Malatya, Kahramanmaraş, Denizli, Adıyaman ve Batman, Urfa ve Diyarbakır, Şanlıurfa ve Diyarbakır yine 40 derecenin üzerine ölçecek rakamlar. Hatta Şanlıurfa, Diyarbakır 43 derece olacak günün en sıcak saatinde ve elbette gölgede. Şimdi Bu rakamlar çok ciddi rakamlar. Öğle saatleri kritik. Saat 11-16 aralığında açık havada güneş altında çok fazla vakit geçirmemek gerekiyor. Artık biliyorsunuz böyle şimdi sıcak alarm verilmişse, yani termometre 35 derece ve üzerini ölçüyorsa gölgede. Şimdi termometrenizin, aracınızın termometresini lütfen dikkate almayın bu termometrelerin gösterdiği rakamlar derken. Biz hava sıcaklığını böyle araçlarda olduğu gibi metal aksam içerisinde, güneş altında, işte ne bileyim öyle ölçmüyoruz. Nasıl ölçüyoruz? Yerden 2 metre yükseklikte, işte korunaklı ahşap bir kutuda, işte rüzgar etkisinden ya da güneş etkisinden korunaklı bir kutu içerisinde ölçüyoruz. Herhangi bir şeyden bağımsız sadece hava sıcaklığını ölçebilmesi için buna ihtiyacımız var. Dolayısıyla şu anda araçlarınızın termometresi, araçlar güneş altında çok uzun saatler kaldığı için 40'lar, 45'ler, 50 dereceye bile çıkabilir. Çok uzun süre kaldıysa, çok direkt kaldıysa. Dolayısıyla bu şekilde sıcaklık ölçülmüyor biliyorsunuz. Hava sıcaklığı, havanın ısınması için yer ısınması ve yerle temas halinde olan havanın ısınmasına ve dolayısıyla da hava sıcaklığını anca o şekilde ölçebilmeye ihtiyacımız var. Şimdi sadece direkt bir cisim olarak, yani şu cismi elimizi güneşin altına tuttuğumuzda, uzun süre tuttuğunuzda havadan çok çok daha hızlı, çok daha kolay ve çok daha fazla ısınabilir farklı bir cisim olduğu için. Havanın ısınması için biraz yerle temas ede ede moleküllerin birbirine değe değe ısıtması gerekiyor. O yüzden havanın ısınma şekli biraz daha farklı. Hava sıcaklığını da o yüzden araçlarınızın termometrelerinde ya da sokaklara asılan böyle bir takım işte billboardlarda, tabelalarda bir takım termometreler oluyor. Onların da lütfen gerçek ya da hassas bir ölçüm yapmadığını unutmayın. Bunlar gerçek değil. Siz yine hava sıcaklığını ölçebilmek için gerçek bir meteoroloji istasyonuna <laughs> ihtiyacınız var. Ya da dediğim gibi gölgede yerden belli bir yükseklikte bir ahşap kutu içerisinde ölçmelisiniz. Yani metal aksam içerisindeki sıcaklık gerçek sıcaklık değil. Çünkü metal çok kısa sürede ısınır ve etrafını da çok fazla ısıtır. Şimdi durum bu. O yüzden bu bilgiyi de verdikten sonra termometrelerin 35 derece ve üzerine geçtiği lokasyonlarda bizim biraz daha hassas olmamız gerekiyor. Kalp tansiyon hastaları, yaşlılar ve çocuklar ne yapmalı? Olabildiğince öğlen güneşinden korunmalı. 11-16 aralığı kritik, açık havada güneş altında çok fazla vakit geçirmemelisiniz. Gölgeyi, serin yeri, klimalı ortamları tercih etmelisiniz. Mümkün olduğunca işte böyle pamuklu, bol giysileri seçmelisiniz. Bol sıvı tüketmelisiniz.
Ve tabii olabildiğince ne diyelim, olabildiğince serin yerde, gölgede, klimalı ortamlarda kalmalısınız. Aksi durumlarda gerçekten sağlığınızı etkileyebilecek ve sizi sıcak çarpması, organ kaybına kadar giden süreçleri başlatabilecek kadar çok ölümcül olaylara neden olabilir. Aşırı sıcak, aman canım ne olacak, sıcak hep yaşadığımız şey demeyin. Bazen insan vücudunun tolere edemeyeceği rakamlar ölçülmeye başlandığında ki 35 derece ve üzeri böyle rakamlar, bunlara bazen dayanıklılık gösteremeyebiliyor insan vücudu ve çok yıkıcı sonuçlar ortaya çıkabiliyor, organ kaybına kadar giden. O yüzden bu süreçlerde hafif beslenip bol su tüketip biraz hafif ve böyle bol pamuklu giysileri seçerek günlük planlamalarımızı da öğle saatlerine boş bırakarak yapmaya özen göstererek biraz daha konforlu atlatabiliriz. Aksi halde bu sıcaklar bir süre daha devam edecek. Şimdi Perşembe günü itibariyle soğuk cephe geçiyor. Soğuk cephe geçişi sıcaklığı 5-6 derece birden düşürecek. Sonrasında işte Cuma günü, Perşembe ve Cuma günü o indiği yerde, indiği noktada kalacak hava sıcaklığı. Fakat hafta sonu tekrar yukarı yönlü bir eğilim olacak. Tekrar sıcaklıklar yükselmeye başlayacak. Hafta sonu çok fazla yükselemeyecek. O işte geçiş dönemi gibi düşünelim. Ama pazartesi günü tekrar Temmuz normallerinin üzerine çıkmış olacak hava sıcaklığı ve önümüzdeki hafta içinde yine yüksek sıcaklıkların seyrettiği bir haftanın bizi beklediğini söyleyebiliriz. Temmuz'un ortasında, 3. haftasında yine yüksek sıcaklıklarla sınavımızın süreceği bir hafta daha olacak. Bu haftada da böyle bir değişkenlik yaşayacağız. İşte 5-6 derecelik bir soğuma ile karşı karşıya kalacağız. Tabii bu değişkenlik bir anlamda rahatlatıcı bir etki yapacak. Neden? Çünkü Perşembe günü rüzgar da kuvvetlenecek. Sıcaklık 5-6 derece azalacak ve rüzgar da işte basınç düşüşü ve cephe geçişiyle birlikte rüzgarın da kuvvetleneceğini, kuzey yönlerden kuvvetli eseceğini ve buna bağlı olarak da hissedilen sıcaklığında çok fazla yükselmemenin yanı sıra bazı noktalarda da hissedilen sıcaklığın biraz daha düşürücü bir etki yapacağını rüzgarın belirtmeliyim. Dolayısıyla Perşembe günü itibarıyla daha serin, daha rüzgarlı bir süreç bizi bekliyor. Serin derken soğuk olarak anlaşılmasın lütfen. Bugün 33 dereceyiz. Bugün, yarın 34 olacak. Perşembe ve Cuma günü işte 28-29 derece bandında olacak. Günün en sıcak saatinde hava sıcaklığı. Yani işte Temmuz normaline çok daha yakın rakamlarda olacağız. Şu an normallerin 3-4 derece kadar üzerindeyiz. Temmuz normallerine doğru inecek hava sıcaklığı. Öyle çok da fazla bir serinleme beklemeyin eğer büyük bir beklenti içerisindeyseniz. Ama 5-6 derecelik soğuma da öyle çok az buz bir soğuma değil. Bu bunaltıcı etki biraz gidecek. Çünkü öğle saatlerinde dikkat ediyorsanız özellikle bugün bağıl nemde %40'larda olduğu için böyle boğucu, gerçekten insanın nefesini tıkayacak kadar rahatsız edici bir hava söz konusu, hava sıcaklığı söz konusu.
Dolayısıyla bu etki birazcık Perşembe ve Cuma günü dağılacak. Hafta sonu yine normallere yakınız. Pazartesi günü tekrar 33-34 derece bandına doğru hareketlenecek. Durum bu. Beklenti, detaylar bu yönde. Hem haftalık hem de hafta sonu için planlamalarınızı lütfen bu detaylara göre ayarlayın. Ve hep söylediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve soru, düşünce merak ettiklerinizi de yorumlara bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.